Allah rahim olduğu için, adil olduğu için, hakim olduğu için cehennemin varlığı gerekiyormuş ya. Tamam da biz hep şöyle zannederdik. Allah kahhar olduğu için cehennemi yaratacak zannederdik. Cemil olduğu için, rahim olduğu için, kerim olduğu için de cenneti yaratacak zannederdik. Tam tersini söylüyor burada. Cehennemin varlığı Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, adaletinin, hikmetinin gereğiymiş ya. Tamam da nasıl olur? Cehennemin şiddetli azabının Allah'ın rahmetiyle nasıl uyuştuğunu, hatta hatta Allah'ın rahmetinin, merhametinin, adaletinin cehennemi nasıl gerektirdiğini anlatacak ya. İnanın şu mesele çok insanları vartaya yuvarlandırıyor. Çok insanların şeytan tarafından aldatılmasına sebep oluyor. Şimdi mevzuya bakın. Ne diyor? Cehennemin vücudu ve şiddetli azabı hadsiz rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı hikmete zıddiyeti yoktur. Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu isterler. Allah rahim olduğu için, adil olduğu için, hakim olduğu için cehennemin varlığı gerekiyormuş ya. Tamam da biz hep şöyle zannederdik. Allah kahhar olduğu için cehennemi yaratacak zannederdik. Cemil olduğu için, rahim olduğu için, kerim olduğu için de cenneti yaratacak zannederdik. Tam tersini söylüyor burada. Cehennemin varlığı Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, adaletinin, hikmetinin gereğiymiş. Tamam da nasıl olur? Şimdi açıyor mevzuyu bakın. Nereden gelecek? Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu, cehennemin varlığını isterler. Çünkü nasıl, müthiş bir cümle bakın, anahtar cümle bu. Nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek, adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Ve o zalimi affetmek ve o canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer biçarelere yüzer merhametsizliktir. Allah Allah. İfadeye bakın şimdi. Yüzlerce insanlara zulmetmiş, katil, zalim, cani bir adamı dedik ki ya hadi affettim seni. Biz onu affetmekle merhametli olduk mu? Ya adamda öyle bir rahmet, öyle bir merhamet var ki bu yüzlerce masum insanların canına kıymış, yüzlerce insanlara zulmetmiş, binlerce insanları perişan etmiş bir adamı bile affedecek kadar adamda merhamet var denir mi? Haşa.
Neden? Çünkü el hükmü lil ekser kaidedir bu. Bir hüküm çoğunluğa fayda veriyorsa faydalıdır, zarar veriyorsa zararlıdır. Çoğunluğa rahmetse rahmettir, çoğunluğa merhametse merhamettir, çoğunluğa zulümse o hüküm şefkat de olsa, merhamet de olsa çoğunluğa verdiği zarara, çoğunluğa verdiği faydaya göre hüküm verilir. Şimdi yüzlerce masum insanları perişan eden, yüzlerce masum insanları mahveden, yüzlerce insanları öldüren bir caniyi affetmek, o tek şahsa, o cani adama yolsuz bir merhamet iken, öbür taraftan yüzlerce, binlerce insanlara büyük bir zulümdür, caniliktir, asla merhamet ve şefkat değildir. Şimdi bu hüküm ne oldu? Bu hüküm zulüm oldu ya. Öyleyse bakın ne diyor? Ve o zalimi affetmek ve o canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer biçarelere yüzer merhametsizliktir. Demek ki o zalimi cezalandırmak mazlumlara, masumlara binlerce rahmettir ya. Şimdi zalime ceza vermek masuma, mazluma rahmet oldu mu? Öyle olmuyor mu? Şimdi insan üstesinden gelemediği, içinden çıkamadığı, cezasını veremediği, zalimin, hainin ne diyor? Yaşasın zalimler için cehennem diyor ya. İyi ki cehennem var. Bak cehennemin varlığı insanın gönlüne su serpiyor. İnsanı rahatlatıyor. Diyorsun ki oh be, iyi ki Allah var, iyi ki hesap var, iyi ki cehennem var diye ifade çok enteresan. Bak tekrar okuyorum. Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Onu öldürmek değil mi? Zulüm gibi oldu. Cezasını vermiş olduk ama binlerce masumların hakkını aldık. Binlerce mazlumları sevindirdik. Binlerce mazlumların gönlüne su serptik. Şimdi bu hüküm zulüm mü oldu, rahmet mi oldu? Çoğunluğa rahmet olduysa bu hüküm rahmettir. Öbür tarafta birine de ne oldu? Zulüm değil, cezasının karşılığı adalet oldu. Adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Şimdi diyelim mesela yüz tane koyunu parçaladı. Bir tane canavar girdi. Canavarlar genelde yemez ha. Bir tanesini yese, karnını doyursa gitse yok. Girer hepsini, onu parçalar, onu parçalar, onu parçalar. Enteresan bir şey. Şimdi bütün o hayvanlar can çekişiyor yerde. Sen de yakaladın kurdu, canavarı yakaladın. Dedin ki ya benim merhametim çok, şefkatim çok büyük. Hadi seni affettim desen. Sen merhametli mi oldun, zalim mi oldun? Hüküm eksere, çoğunluğa göre verilir. O kadar masumların hakkını, hukukunu ne yaptın? Feda ettin.
Yolsuzluk yaptın. Yolsuzluk ne demek? Adam şimdi diyelim devletin malını çalıyor, çırpıyor falan. Ne diyorlar? Devletin verdiği makamı şahsına kullanıyor, yolsuzluk yaptı diyorlar değil mi? Şimdi Allah'ın verdiği şefkati ve merhameti yanlış yerde, olmayacak yerde o şefkat ve merhamete, adalete zıt bir istikamette kullanmak da Allah'ın verdiği o merhamet içinde yapılan bir yolsuzluk. Allah'ın verdiği o merhamete yolsuzluk yapmaktır. O yüzden diyor ki bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer masumlara yüzer merhametsizlikler, zulümler olur. Demek o canavarı affetmek merhamet falan değil. Onun cezasını vermek merhamet. Gerçekten o çoban merhametliyse, adaletliyse, hikmetliyse o yerde can çekişen hayvanların hukukunu, onların hakkını değil mi ne yapmaz? Feda etmez, onun cezasını verir. Onun cezasını vermek o masumlara rahmettir. Zalimlerin cezasını vermek mazlumlara rahmettir. Öyleyse bakın ceza verilecek bir mekanın, bir mevkiin, cehennemin varlığı ise zalimler için, hainler için nedir o? Bütün masumlara ve mazlumlara rahmettir ya. Bediüzzaman Hazretleri değil mi? Divan-ı Harbi Örfi'de yargılandığı zaman bağırıyor. Zalimler için yaşasın cehennem diyor ya. Cehennemin varlığını gerektiren, öyle diyor, öyle zulümler, öyle insanlar var ki yaşasın cehennem dedirtir diyor ya. Şimdi düşünün mesela, adam zulmetti, küfretti, canilik yaptı, her türlü ihaneti yaptı. Sonra cennete gittiniz, bir baktınız ki baş köşede gülüyor, kahkaha atıyor. O cennet cehennem olur mu olmaz mı? Böyle bir cennet mi olur ya? Öyle ya. O cenneti cehennem olmaktan kurtarmak ve o mazlumların ve masumların hakkını, hukukunu muhafaza etmek, onlara binler, milyonlar merhamet etmek cehennemin vücudunu ve varlığını gerektiriyor. Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek, adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Ve o zalimi affetmek ve o canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer biçarelere yüzer merhametsizliktir. Aynen öyle de. Cehennem hapsine girenlerden olan kafir mutlak, küfrüyle hem Esma-i İlahiye'nin hukukuna inkarla tecavüz, Allah'ın bütün isimlerini inkar etmekle Allah'ın esmasına değil mi hakaret, tecavüz. Hem o esmaya şehadet eden mevcudatın şehadetlerini tekzib ile hukuklarına tecavüz. Bütün kainattaki bütün mahlukat Allah'ın isimlerine, sıfatlarına, varlığına şahitken onların şahitliklerini yalanlayarak onların hukukuna tecavüz.
Vay be, tüm mahlukat onun yakasına yapışıp ondan ne yapar? Hesap sorar ya. Sonra ve mahlukatın o esmaya karşı tesbihkârane yüksek vazifelerini inkar etmekle hukuklarına tecavüz ve kainatın ille-i gayesi ve sebebi vücudu ve bekası olan tezahürü rububiyete karşı ubudiyetlerle mukabelelerini ve aynedarlıklarını tekzib ile hukukuna bir nevi tecavüz ettiği haysiyetiyle öyle azim bir cinayet, bir zulümdür ki affa kabiliyeti kalmaz. Şimdi düşünün, siz padişahın muhafızısınız. Biri gelse padişaha hakaret etse veya padişahın sultanlığını kabul etmese, dolayısıyla sizin şerefinizi, haysiyetinizi ayaklar altına almış olur mu? Şimdi bakın, Allah'ı inkar eden bir insan, kafir mutlak. Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerini gösteren, kainatta Cenab-ı Hakk'ın esmasını tezahür ettiren, bütün mahlukatın şerefini, kıymetini, haysiyetini ayaklar altına alıyor. O yüzden bütün mahlukat ondan davacı. Ayette mesela geçmiş kavimlerin başına gelen o musibetler, belalar, hatta hatta unsurlar diyor mesela, değil mi? Cenab-ı Hak unsurları harekete geçirmiş. Ad kavminin başına gelen, Lut kavminin başına gelen toprak unsuru, Firavun'un başına gelen su unsurunun galeyanı, Semud kavminin başına gelen hava unsurunun, yani bütün o dünyadaki unsurlar, onlar bile ne yapıyor? O kafirlerin, o zalimlerin zulmüne dayanamamışlar, hücum etmişler. Hatta hatta kafirin küfründen, cehennem öfkesinden parçalanacak dereceye gelir. Tekadu temeyyezü minel gayz diyor. Gayzından, öfkesinden parçalanacak hale gelir. Öyle ya, dünyada Cenab-ı Hak İmhal eder ama ihmal etmez diyor. İmhal demek mühlet veriyor. Sınavın sonuna kadar dokunmuyor kimseye. Şimdi düşünün mesela padişah diyor ki müsaade edin. Dokunmayın. Adam geliyor, isyan ediyor, küfrediyor. Muhafızlar ne yapar? Ateş gibi olur. Küplere biner. Böyle bir işaret etse de şunu çıtır çıtır yesek diye beklerler değil mi ya? Bazen padişah ibret olsun diye ne yapar? Hadi buyurun. Aman ya Rabbi, yıllarca birikmiş bütün intikamlarını alırlar. Niye? Çünkü onların şerefi ve haysiyeti olan sultana isyan etti, itiraz etti. Demek kafirin küfrü, inkarı, isyanı böyle Allah'ın huzurunda Allah yokmuş gibi meydan okur vaziyeti bütün unsurları galeyana getirdiği gibi Cenab-ı Hakk'ın gadabını da celalini de ne yapıyor? Allah muhafaza galeyana getiriyor. O yüzden değil mi, Cenab-ı Hakk'ın askerleri hükmünde olan bütün unsurlar, cehennem o kafire karşı hiddet ediyor. Bütün mahlukat hakkını ve hukukunu ondan istiyor. Ya Rabbi ondan hakkımızı al diyor. Ona hesabını sor, onu adaletle yargıla diye. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın adaleti, bütün masum ve mazlumlara şefkati ve merhameti, kainatın yaratılış Hikmeti cehennemin varlığını gerektiriyor. Vay be, hem adalet, hem hikmet, hem rahmet cehennemin varlığını gerektiriyormuş. Öyleyse haşa Allah zalim olduğundan, değil mi, haksız olduğundan, hukuksuz olduğundan değil, rahim olduğundan, adil olduğundan, hakim olduğundan dolayı cehennemi yaratıyor. Demek cehennemin varlığının sonsuz rahmetle, şefkatle, adaletle hiçbir zıddiyeti yok. Şimdi birisi böyle meşhur bu asrın dehşetli zalimlerinden birisini anlattı da, milyonlarca insanların ebedi hayatlarını karartan böyle bir zalimden bahsetti de. Tamam dedi yani, hani bir sürü bir insanın günahı olabilir, hatası olabilir, kusur olabilir. Ama dedi Allah'ın affı bunu affetmeye de yeter dedi ya. Sen Allah'ın affını ne zannediyorsun dedi. Niye affetmesin ki ya dedi. O gün şeytan bile ümitlenecekmiş Allah'ın affından. Bunu da affediverir. Yani haşa Allah'ın merhameti, şefkati onu affetmeye yetmez mi? Deyince dedim ki doğru söylüyorsun. Allah'ın şefkati, merhameti sonsuzdur. Ama Allah'ın rahmeti var, şefkati var, merhameti var. Bunun yanında bir de adaleti var. Bunun yanında bir de hikmeti var. Bunun yanında bir de celali var. Onlar da Allah'ın isimleri, sıfatları bir. İkincisi, o zalimi affetmek rahmet değil ki Cenab-ı Hak rahmetinden dolayı onu affetsin. Onu affetmek merhamet değil ki. Onu affetmek milyonlarca ebedi hayatları karartılan, mahvedilen nesillere ihanet, nesillere zulümdür. Öyleyse haşa Allah zulümden münezzehtir. Onu affetmez, hak ettiği cehenneme onu gönderir. Yani demek şu şefkat duygusu var ya Allah bize vermiş, onun haddini aşırmamak gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza haddinden aştığı zaman, taştığı zaman biz zalim oluyoruz ha. Niye? Bütün masumların, mazlumların hukukunu yolsuz bir merhamete feda ediyoruz. Ya olsun be, hadi bu seferlik affetsin. Biz değil ki ya, Allah ya Allah. Haşa zerre kadar zulmetmez. Bu seferlik o seferlik değil. Niye? Çünkü her tarafı birden düşünmek gerekiyor. İki taraflı düşünmek gerekiyor olayı. Zalimi düşündüğün gibi mazlumu da düşünmen lazım. Şimdi Nasrettin Hoca bir eşyası çalınmış da gittiği her yerde demişler ki ya hocam şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, oraya koymasaydın, şunu yapsaydın, bunu yapsaydın, böyle herkes üstüne yüklen yüklen. Ya demiş bu hırsızın hiçbir suçu yok arkadaş demiş. Hep suç bende mi demiş. Şimdi öyle ya, bu zalimin hiç mi suçu yok? Bu kafirin hiç mi suçu yok? Öyleyse onları affetmek bir insanın merhametli olduğunu göstermez. Onları affetmek Allah'ın sonsuz rahmetine sığmaz. Çünkü sonsuz rahmet onu düşündüğü gibi bütün o masum ve mazlumları da düşünüyor. Öyle dedi değil mi? Yüz masum hayvanları parçalayan bir canavarı affetmek Bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer masumlara yüzer merhametsizlikler olur. Demek ki Allah'ın rahmeti sonsuz olduğu için kafiri, zalimi affetmesi gerekmez. Tam tersi affetmemesi gerekir. Onları ebedi cehenneme teslim etmesi gerekir. Ya ama sizde çok sert kurallar, sert davranışlar. Ya ne olacak canım hani? Ama öyle değil işte. O mazlumun, o masumun yerine sen kendini koysana. Bazen devlet af çıkarıyor. Şimdi adam bana zulmetmiş, ben affetmem lazım değil mi? Normalde hukukta böyledir. İslam hukukunda da böyledir. Seni başkası affedemez. Niye? Çünkü benim hakkımı yemişsin. Bana zulmetmişsin. Seni affetme hakkı da benim. Bazen devlet bir af çıkarıyor. Değil mi? Herkes dışarıda bakıyor, Allah Allah ya adam her türlü haltı karıştırdı. Şimdi de geçiyor aynı mahallede tesbih sallayıp dolaşıyor. Ne diyorsun? Olmaz böyle ya. Bu adalet değil diyorsun bak. Ya ne olmuş canım? Devletimiz merhamet etti. Buyurun salıverdi herkesi. Bu mana nedir? Bak ahirette zalimi Cenab-ı Hak salsa, onu da cennete koysa o zaman merhamet etmiş olmaz ki. Demek biz tek taraflı düşündüğümüz için, hep o zalimin yerine kendimizi koyduğumuz için ya ne olacak bu seferlik affetsin diye bir de mas- masumun yerine koy. Değil mi? Hakkı yenmiş, hukuku çiğnenmiş, zulmedilmiş, değil mi? Namusu, ırzı tehlikeye düşmüş, neler neler. Bakıyorsun Allah Allah. E Allah sonsuz merhamet sahibidir. Kendimiz için de düşünüyoruz bazen. Allah'ın merhametinin genişliğini düşünüp günahlarda rahat rahat günah sahillerinde dolaşabiliyoruz. Günahların içinde yüzebiliyoruz. Değil mi? Ayet var ya, Allah'ın merhametiyle, şefkatiyle şeytan sizi aldatmasın diyor ya. Tamam, Allah'ın merhameti, şefkati var ama sende o merhameti, o şefkati, değil mi? O affı hak edecek vaziyet, ahlak, durum var mı? Sen onu hak ettin mi yani? Haşa. Allah hak etmeyene vermez. Layık olmayana muamele etmez. Aynen öyle de kafiri mutlak küfrüyle izzeti celaline şiddetle dokunuyor. Allah'ın izzetine dokunuyor ya. Allah azizdir. Ve azameti kudretine inkarla dokunduruyor. Ve kemali rububiyetine tecavüzüyle ilişiyor. Elbette cehennemin pek çok vazifeler için pek çok esbab-ı mucibesi ve vücudunun hikmetleri olmasa da öyle kafirler için bir cehennemi halk etmek ve onları içine atmak o izzet ve celalin şe'nidir. Allah'ın izzetinin, celalinin gereğidir ya. Ya Allah'ın izzetini, celalini ve izzetine ve celaline delil olan bütün kainatı inkar edeceksin. Bütün alem susta duruyor. Değil mi? Her şey nizami. Büyükler büyüklüğüne güvenip ona isyan edemiyor. Küçükler de küçüklüğüne güvenip ondan gizlenemiyor. Böyle bir celal var. Böyle bir saltanat var. Böyle bir izzet var. Hiçbir şey ona isyan edemezken, değil mi? Kafir çıkmış. Ya gözle görünmeyen mikroba mağlup o insan. Ayette geçiyor ya. Yasin suresinde. Hasimun mübin diyor ya. İnsan diyor atılmış bir damla pis sudan yaratıldığına bakmaz da çıkar da Allah'a hasım kesilir. Sen kimsin ya? Nasıl Allah düşmanı olursun? Öyle ya.
Nasıl bir düşmanlıktır bu? Kime meydan okursun? Bir de üçüncü delilden bahsedecek. Cehennemin varlığına üçüncü bir delil. Şimdi birinci delil neydi? Allah'ın şefkati ve merhameti, adaleti, hikmeti cehennemin varlığını gerektiriyordu. İkincisi kafirin isyanı, küfrü, Cenab-ı Hakk'ın izzetine ve celaline dokundurması yine cehennemi gerektiriyor. Şimdi üçüncü bir delil var. Bu dünyada bizzat cehennemi yaşatarak ispat eden bir delil. Bakın ne diyor? Hem mahiyeti küfür dahi cehennemi bildirir. Küfrün, isyanın, günahın mahiyeti, dalaletin yapısı cehennemi bildirir. Nasıl mı? Evet, nasıl ki imanın mahiyeti eğer tecessüm etse, insanın şu dünyada ruhuna cennet hayatı yaşatan iman ve imanın hakikatları cisimleşse, imanımıza Cenab-ı Hak ceset giydirseydi cennet olacaktı. Çünkü kul ruhuyla imanın içinde cenneti yaşamıyor mu? Değil mi? Şu dünyanın cehennemi hallerinden, vaziyetlerinden, buhranlarından, bunalımlarından, sıkıntılarından, çıkmazlarından imanla kurtulmuyor muyuz? Bakın ne diyor? Nasıl ki imanın mahiyeti eğer tecessüm etse lezzetleriyle bir cenneti hususiye şekline girebilir ve cennetten bu noktadan gizli haber verir. Şimdi hep söylüyoruz ya, buradan yolculuğa çıktık gidiyoruz. Yolda ben arıyorum, diyorum ki ya Ömer kardeş gittikçe havalar soğuyor. Gittikçe soğuyor, gittikçe soğuyor. Ne derler? Abi sen herhalde Reşat abinin memlekete gidiyorsun, Erzurum'a. Çatır çatır. Desem ki ya gittikçe havalar ısınıyor. Ter bastı. Buralar güllük gülistanlık desem şu karda. Ne dersin? Abi herhalde sen Antalya, Bodrum, Kuşadası, Mersin o taraflara gidiyorsun dersin. Şimdi ne tarafa doğru gidersen oranın şartları kendini hissettirir. Şimdi Allah aşkına müminle kafir ikisi de kabre doğru gidiyor mu? Birisi kabrin arkasındaki ebedi mükafatın heyecanıyla sabırsızlanıp dünyadayken kabre yakınlaştıkça o cenneti ruhunda yaşar gibi bir vaziyet. Öteki de düşünmek istemediği, düşündüğünde soğuk soğuk terler döktüğü o kabre doğru adım adım, değil mi, üzgün, perişan, biçare, buhranlar içinde, sıkıntılar içinde gidiyor. Bakın ikisi de aynı kabre gidiyor. Birisi gittikçe lezzeti artıyor, belli ki lezzetler ve cennetler memleketine gidiyor. Biri de gittikçe, yaklaştıkça azabı ve ızdırabı artıyor. Belli ki o da azaplar memleketine yolcu. Bakın ifadeye. Aynen öyle de Risale-i Nur'da delillerle ispat ve baştaki meselelerde dahi işaret edilmiş ki küfrün ve bilhassa küfrü mutlakın ve nifakın ve irtidadın öyle karanlıklı ve dehşetli elemleri ve manevi azapları var. Eğer tecessüm etse o mürtet adama bir hususi cehennem olur ve büyük cehennemden bu cihette gizli haber verir. Ve bu fidanlık dünya mezrasındaki hakikatçikler ahirette sümbüller vermesi noktasından bu zehirli çekirdek, bak kalbinde küfür çekirdeğini taşıyan, yani zakkumu cehennem diyor.
Adam şimdi zakkum ağacının çekirdeğini taşıyorsa ondan tuğba ağacı çıkma ihtimali yok. Onu muhafaza etmiş. Hep onu taşımış. Bir gün o çekirdeği çatlatmamış, bir gün o çekirdeği eritmemiş, bir gün vazgeçmemiş ondan. Hep onu saklamış. Ahirete kadar taşımış. Ahirette o çekirdek toprağını bulacak. Ne çekirdeği sakladıysan içinden o çıkacak. İman çekirdeği de öyle. Bakın ne diyor. O zakkum ağacına işaret eder. Ben onun mayesiyim der ve beni kalbinde taşıyan bedbaht için o zakkum ağacının bir hususi numunesi benim meyvem olur. Madem küfür hadsiz hukuka bir tecavüzdür, elbette hadsiz bir cinayettir. Öyleyse hadsiz bir azaba müstehak eder. Madem bir dakika katil, on beş sene cezada, sekiz milyona yakın dakikada hapis azabını çekmesini adaleti beşeriye kabul edip maslahata ve hukuk-u ammeye muvafık görür. Elbette bir küfür bin katil kadar olması cihetiyle bir dakika küfrü mutlak, sekiz milyara yakın dakikada azap çekmesi ve o kanun adalete muvafık geliyor. Bir sene ömrünü o küfürde geçiren iki trilyon sekiz yüz seksen milyara yakın dakikada azaba müstehak ve halidine fiha ebeda sırrına mazhar oluyor. Cenab-ı Hak cehennemin her türlü azabından bizi muhafaza etsin inşallah.